Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda yağ taşına nasıl bakım yapılır onu göstereceğim. Ee, eminim birçok kişinin işine yarayacak bir video olacak bu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Yağ taşına bakım neden gerekir, ne zaman gerekir? Arkadaşlar şöyle açıklayayım. Ee, yağ taşında bileme yaparken e, taşın bütün yüzeyini kullanmak lazım. Eğer ki taşın bütün yüzeyini kullanmazsak e, taşın orta kısmında şöyle bir e, çökme meydana gelir arkadaşlar. Orta kısmı çöker, kenarlar daha yüksekte kalır. E, bu da bir zaman sonra e, bileme kalitesinin düşmesine neden olur. Öyle söyleyeyim en iyi anlayacağınız şekilde. Ayrıca diğer bir konuda taşın üstünde mazot ve yağ dışında atıyorum su, bitkisel yağ ya da başka maddeler kullanıldığında taşın yüzeyinde bir sertleşme olur arkadaşlar. E, yapısında bir bozukluk olur taşın. Ondan sonra e, taş eskisi gibi bilememeye başlar. Zaten siz de bunu hissederseniz taşın üstünde bıçağınız kayar. E, bariz bir şekilde bir hissiyat farkı oluşur. E, bu da istenmeyen bir şeydir. Onun dışında ayrıca taşın kenarlarında bir bozukluk varsa bileme esnasında taşın en kenar kısımlarına, köşelerinden bahsediyorum. E, buralarda bir bozukluk varsa onlar da bıçağı bozar. Oraları da arkadaşlar e, zımpara ile tesviye yapıyoruz. Şimdilik ben bu işlemlerin hepsini göstereceğim size. Taşa tam olarak neler yaptığımı. Önce şunu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, ben böyle bir düzenek kullanıyorum bu iş için. Şurada bir tane suntam var. Sunta. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi nal buradan ben altmış e, kumluk zımpara alıyorum. bir metrelik alıyorum. altmış kumluk bir zımpara. Ondan sonra bu suntanın üzerine yerleştiriyorum bu zımparayı. Sonra buna şey uydurdum. Şöyle hani e, evde kapıların kolları var ya arkadaşlar. Şuradan söktüm. Bunun bu metal kısımlarını bu zımparayı sabitlemeye de kullanıyorum. Görüyorsunuz tamamen uydurma bir şey ama son derece benim işimi görüyor. Şöyle şimdi e, taşın yüzeyini düzeltirken de arkadaşlar şunu şöyle ileriye iteceğim. İteceğim. Duvara dayayacağım arkadaşlar. Kendim de bu kenara geçeceğim. Bu kenara. Burada bu taşı zımparaya sürterek yüzeyini düzelteceğim. Şimdi e, örnek olması açısından şöyle önce bir size göstereyim. Taşın ne kadar içeri doğru çökük olduğunu şimdi hep beraber görelim.
Bakın şurada bir iz oluştu. Bu iz zaten bütün her şeyi özetliyor. Ee, bu ize baktığımda şunu anlıyorum. Taşın ortası çukur olduğu için temas etmiyor zımparaya. Taşın kenarları yüksek kaldığı için, yani fark olduğu için, yükseklik farkı. Bakın hemen şurada bir iz oluştu. Şimdi taşı çeviriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın şuralar yenmeye başlamış. Şu kısım. Yani bu taşın orta kısmı çökük. Diğer kenar kısımlar yüksek kalmış. O yüzden zımparaya ilk önce burası temas ediyor. Bunu ne zamana kadar zımparalayacağım arkadaşlar? Tamamen bu yüzey bu şekilde zımparaya temas edene kadar. Şöyle söyleyeyim. Şimdi başlıyorum. Çeviriyorum. Bakın beyazlık daha da genişlemiş. Hemen taş tesviye olmaya başladı. Bakın iyicene genişliyor. İyicene genişliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir şey daha söylüyorum. Az önce de söylediğim gibi eğer ki arkadaşlar ee, taş bu duruma gelene kadar beklemeyip de üç beş bilemede bir bunu böyle sürtersek arkadaşlar ne zımparamız çabuk e, ölür ne de arkadaşlar bu taş bu kadar uğraştırır. E, zamanında bu taşa müdahale edilmediği için taşın ortası çok çukurlaşmış. Haliyle hem zımpara çok yıpranıyor hem de iş uzuyor arkadaşlar. Taşın sadece kenarları beyazlaşıyordu, temas ediyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir şurası kaldı, bir şurası kaldı. Taş düzelmeye devam ediyor. Şöyle baktığımda devam ediyor. Arkadaşlar bitmek üzere. Bildiğiniz üzere e, taşın sadece kenarları temas ediyordu. Şimdi hep beraber taşın yüzeyine bir bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapayım. Taşın yüzeyi dümdüz oldu. Şöyle. Taşın yüzeyi dümdüz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar zımparalama işlemimiz bitti. Taşımız gayet güzel oldu. Bakın görüyorsunuz. Şu kenarlara siyah. Tamamen yüzeyine temas etti arkadaşlar zımpara. Ee, çukurluğu bitirene kadar, silene kadar taşı zımparaya sürmeye devam ettik. Ee, bu taş gereğinden çok fazla bozuk olduğu için biraz zamanımı aldı ama olsun. Taşın yüzeyi şöyle bilmiyorum görünür mü? Dümdüz oldu arkadaşlar.
İp gibi. Ee, şimdi bundan sonra bu taş e, yüzeyi zımpara gördüğü için arkadaşlar taşın yüzeyi sıfırlandı. Haliyle e, bıçağı daha iyi tutacak, daha iyi bileyecek, daha iyi tepki verecek. Ondan sonra e, ortasında çukur olmadığı için bıçağın ağzında herhangi bir e, bozulmaya da bir sebep vermez. E, bu videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Diğer videolarda olduğu gibi. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. E, bunu herkes görsün istiyordum ben çünkü. E, sizlere de tavsiyem arkadaşlar, e, taşınız çok fazla bozulmadan e, taşınız çok fazla bozulmadan e, üç beş bilemede bir böyle bir zımparaya sürterseniz taşınızın yüzeyi her zaman düzgün olur arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.